Arsuz Belediye Başkanı Sami Üstün, bölgenin basın mensuplarıyla bir araya gelerek önemli bilgiler verdi. Her zaman şeffaf ve adil bir yönetim anlayışından yana olacaklarını belirten Başkan Sami Üstün, hakkı olan herkesin hakkını alacağını, hakkı olmayanın elini dahi uzatamayacağını belirtti. Arsuz Belediye Başkanı Sami Üstün konuşmasına şöyle devam etti.
Bu bölgede yaşayan insanların refahı, huzuru ve yaşam kalitesinin daha yukarılara çekilebilmesi. Ve ben bu güzelim coğrafyanın herkesin gıptayla bakacağı noktaya gelmesi hususunda siz kıymetli basın mensuplarının desteğinin şart olduğu noktasında benim fikrim nettir. Burada sizlerin desteğini bekliyorum. Burada yapılan yanlışa dur deme noktasında benim diğer gözüm sizler olursunuz. Doğrunun yanında var olma noktasında da destek verme anlamında da sizlerin varlığı da bizler için çok kıymetli. Ben kısa, orta ve uzun vadede yapacaklarımı e, sizlerle daha bir sonraki toplantıda lansman şeklinde gerçekleştireceğimiz, hani elbette ki planlarımız bitmek üzere ama sahil yürüyüş yolları, temizlik parklarımızla başlayan ilk üç aylık süreç, ondan sonra e, seçim sürecinde söz verdiğimiz her ne varsa onu hayata geçirmek için teknik ekibim çalıştı, çalışıyor, bitirmek üzere. Bittiği zaman yine sizleri ağırlayacağız. Burada yine başka konuları konuşmak üzere bir araya geleceğiz. Ama
Kolay gelsin. Sağ olun. Kendine iyi bak.